Gibi sesiyle başlayan bir ek aldığı için çok sözcüğü burada yumuşamıştır. Yani çoğalmak sözcüğünün kökü çok isim soylu sözcüğüdür. Çok sözcüğünden çoğalmak fiil olmuştur. Yine L eki arkadaşlar, duru durulmak, kısa kısalmak, yüksek yükselmek örneğinde olduğu gibi. İmse eki benimsemek, özümsemek, küçümsemek. S S A eki susamak, su isim çünkü. Garip isim garipsemek, önem isim önemsemek olduğu gibi. R R eki baş, başarmak, sarı, sararmak. Arkadaşlar burada da hemen şu özelliği verelim. Sararmak sözcüğünün kökü sarı sözcüğüdür. Buna isimden fiil yapan yapım eki ar ekini getirdiğinizde dilimizde iki ünlü yan yana bulunamayacağından bu iki ünlüden birisi düşer. Dolayısıyla sararmak eylemi meydana gelir. Aynı şekilde arkadaşlar ağarmak sözcüğünün kökü de aktır. Ak sözcüğü ünsüz yumuşamasına uğramış ve isimden fiil olarak kullanılmış. İlk eki arkadaşlar açmak sözcüğünden açık, birik, birden biriktirmek, geç sözcüğünden gecikmek. İsimden fiil yapan yapım eklerinden bir başkası A eki. Kan sözcüğü gördüğünüz gibi isim, kan, kanamak. Arkadaşlar burada oyun, oynamak, yaşamak sözcüklerini şurada ayrıca incelemek istiyorum. Şöyle bir cümle kuralım. Çocuklar oynuyor. Değerli arkadaşlar, çocuklar oynuyor cümlesinde oynama sözcüğünü incelediğimizde sözcüğün kökünün türünü belirlemek istediğimizde hemen şu açılımı yapalım. Oynuyor sözcüğünün kökü oyundur. Yani isimdir arkadaşlar. Siz buna isimden fiil yapan yapım eki getirdiniz. İşte burada oyuna oynamak oldu. Çünkü şurada sesli harf düştü. Burada bir ünlü düşmesi var arkadaşlar. Oyuna, oyna, oynamak. Yor ekini aldığından dolayı da şurada bir ünlü daralması meydana geldi. Oynuyor şeklinde karşımıza çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Oynamak sözcüğü oyun isminden türetilen bir fiildir. Aynı şekilde yaş yaşadı, çocuklar yaşadı şeklinde bir cümle kuralım. Burada yaş sözcüğü isimdir. İsimden fiil yapım eki E A'yı almıştır ve gördüğünüz gibi cümlenin yüklemi fiilden oluşmuştur. Çünkü yaşama sözcüğü artık fiil görevinde kullanılmıştır. Örneklere devam edelim değerli arkadaşlar. Deda eki fısıldamak, ışıldamak gibi. Kır eki hıçkırmak, fışkırmak, püskürmek. Et eki gözetmek, yönetmek, oynatmak sözcüklerinde olduğu gibi bunlar da değerli arkadaşlar isimden fiil yapım eki olarak kullanılan eklerdir. Değerli arkadaşlar, yapım eklerinden üçüncüsü fiilden isim yapım ekleri. Yani bu kez elimizde bir fiil olacak. Fiil olan bu sözcüğe yapım eki getirdikten sonra o sözcük artık isme dönüşecek, isim türünde kullanılan bir sözcük olacak. Belli başlı fiilden isim yapım eklerini hemen inceleyelim. G, G eki arkadaşlar. Bakın, sevmek eylem. Bu eyleme G ekini getirdik. Sevgi isim. Saymak aynı şekilde eylem. Saygı fiilden isim. Vermek eylem. Gi vergi arkadaşlar gördüğünüz gibi fiilden isim. Gın eki kırmaktan kırgın, sürmekten sürgün, yormaktan yorgun sözcüklerinde olduğu gibi. Im eki satmaktan satım, doğmaktan doğum, dökmekten dökümde olduğu gibi. Un in eki yaymaktan yayın, akmaktan akın, yığmaktan yığın, tütmekten tütün arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar fiil, önce fiil kök olarak sonrasında yapım eklerini alıyor. Artık fiil olma özelliğini yitirerek isim görevinde kullanılıyor. Bir başkası ık ik eki çatmaktan çatık, kaçmaktan kaçık, göçmekten göçük sözcüklerinde olduğu gibi. K eki istemekten istek, ışımaktan ışık, soğumaktan soğuk, döşemekten döşek arkadaşlar. Bunlar da yine fiilden isim yapan yapım ekleri şeklinde kullanılıyor. Bir başka Ek, ak eki arkadaşlar, yatmaktan yatak, durmaktan durak, kaçmaktan kaçak. Ar er eki, okumaktan okur, yazmaktan yazar örneklerinde olduğu gibi. Icı ici eki, almaktan alıcı, bakmaktan bakıcı, sürmekten sürücü, yakmaktan yakıcı örneklerinde olduğu gibi. T eki arkadaşlar, taşımak taşıt, yapı yapıt, yapmaktan yapıt, dikmekten dikit, geçmekten geçit. I eki saymaktan sayı, kazmaktan kazı, ölmekten ölü, duymaktan duyu, doğmaktan doğu sözcüklerinde olduğu gibi. Arkadaşlar dilimizde en çok kullanılan yapım eklerinin başında fiilden isim yapım ekleri gelmektedir. Bu eklerin sayısı bir hayli fazladır. Bunu buna dikkat edelim. Örneklerimize devam edelim. Bakın gan eki sürünmek eyleminden sürüngen, alınmak eyleminden alıngan, üretmek eyleminden üretken gibi. Çalışmak eylem, bakın çalış, çalışkan sözcüğü isim olmuştur. Gaç, üşengeç, utangaç, süzgeç, kıskaç örneklerinde görüyoruz bu eki. Aynı şekilde gıç eki başlangıç, dalgıç, bilgiç, sorguç sözcüklerinde olduğu gibi. Ga eki dalmaktan dalga, bilmekten bilge, önermekten önerge, bölmekten bölge, süpürmekten süpürge şeklinde gördüğünüz gibi bu ekler fiilden isim yapım ekleri olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Burada hemen şu özelliğe değinelim. Fiilden isim yapım ekleri de bazı yerlerde isim olduktan sonra bu görevlerini yitirerek sıfat görevinde kullanılabilir arkadaşlar. Hemen birkaç örnek yazalım. Örneğin ürkmek eylem, ürkek K ekini getirdik. Ürkek ceylan dediğimizde arkadaşlar ceylan isim, ürkek artık ne oldu? Sıfat görevinde kullanıldı. Bir başkası değerli arkadaşlar, batmak eylem, batık isim oldu. Önüne bir isim getirdik. Batık gemi, batık sözcüğü burada sıfat görevinde kullanıldı.
Çalışmak eylemdi. Kan ekini aldı, çalışkan. Bunun önüne bir isim getirdim. Çalışkan öğrenci. Gördüğünüz gibi çalışkan sözcüğü burada sıfat oldu. Sonuç itibariyle şunu söylemek istiyoruz. Buradaki fiilden isim yapım eki alan herhangi bir sözcük isim olduktan sonra kullanıldığı yere göre sıfat görevinde de kullanılabilir. Hatırlayacaksınız, daha önce isimden isim yapan yapım eklerinde de bunu ifade etmiştik. İsimden isim yapan yapım eki alan bir sözcük sonrasında kullanıldığı yere göre sıfat görevinde kullanılabiliyordu. Değerli arkadaşlar, yapım eklerinden dördüncüsü fiilden fiil yapan yapım ekidir. Burada ifade gayet açık. Elimizde bir fiil olacak. Biz bu fiile bir takım yapım ekleri getireceğiz. Sonuçta yine yeni bir fiil elde edeceğiz arkadaşlar. Tabii ki bu fiilin yapısı, türü, anlamı değişmiş olacak. Çünkü yapım eki almış olduğundan dolayı. Hemen bakalım fiilden fiil yapan yapım ekleri nelerdir? Fiilden fiil yapan yapım eklerinden birincisi L eki. Atmak eylem, atılmak, yazmak eylem, yazılmak, boğmak eylem, boğulmak. Gördüğünüz gibi at da eylem, atılmak da eylem, boğmak da eylem, boğulmak da eylem. N eki dövmek eylem, dövün eylem. Giy, giyin, yıka, yıkan, bunlar da yine fiil, fiilden fiil yapan yapım eki. Ş eki değerli arkadaşlar, bakmak eylem, bakışmak, kaçmak, kaçışmak, görmek, görüşmek. Tır eki, sormak, sordurmak, çizmek, çizdirmek, yapmak, yaptırmak, yine fiilden fiil yapım eki. Değerli arkadaşlar, burada hemen şu açıklamayı yapalım. L, N, Ş ekleri, bu ekler aynı zamanda çatı ekleri olarak da isimlendirilir. İlerleyen konularda, daha doğrusu çatılarına göre eylemlerde bu ekler tekrar karşımıza çıkacak.
Çatılarına göre eylemlerde göreceğimiz L N Ş çatı ekleri olarak isimlendirilir ama bunlar da yine gördüğünüz gibi yapım eki görevindedir ve fiilden fiil yapan yapım eki şeklinde isimlendiriliyor şu anda. Bunu hatırlattıktan sonra örneklerimize devam edelim. T eki istemek, eylem, istetmek, beklemek, bekletmek, söylemek, söyletmek, fiilden fiil. R eki bitmek, bitirmek, pişmek, pişirmek, aşmak, aşırmak, fiilden fiil. R eki çıkmaktan çıkarmak, kızarmak, kopmaktan koparmak, fiilden fiil eki. Ala eli eki arkadaşlar, kovmak eylem, kovala yine eylem. Eşelemek eylem, eşele, eşmek, eşelemek eylem. Silkmek, silkelemek yine gördüğünüz gibi fiilden fiil yapan yapım eki olarak kullanılmış bu ekler diyoruz.